Merhaba değerli izleyenlerimiz. Yine güzel bir portföy. Didim Çamlık Mahallesi, plaja on dakikalık yürüme mesafesi. iki artı bir geniş teraslı, içerisi tamamıyla yenilenmiş dubleks dairemizi şu an sizlere tanıtıyoruz. İkinci mutfağımız da terasımızda mevcut. Salon mutfak kısmımız oldukça geniş. Yaklaşık on yıllık bir bina ve ikinci kat dubleksi. O yüzden merdivenlerden de zorlanmadan çıkabiliyoruz. Yerlerimiz tamamıyla fayans. Duvar boyalarına kadar boyanmış. Mutfak dolaplarımız elden geçmiş. Görmüş olduğunuz gibi sıfır ayarında bir dubleks. Burada yaklaşık on yıl önce sahibi on yıldır kendisi burada oturuyordu. Villaya çıkmak istediği için bu dubleksimiz şu anda satılıyor ve kendisi şu an villada oturuyor zaten. Görmüş olduğunuz gibi L şeklinde büyük bir mutfağımız var. Bulaşık makinesi, fırın, buzdolabı yerlerimiz çok rahat bir şekilde ayrılmış. Bir tane klimamız mevcut. Samsung gerçekten büyük bir klima. Nereden baksanız yirmi yirmi beş bin liralık bir klima. Burada da televizyon uydu ünite yerimiz var. Ve tekrar şöyle geniş açıyla salon mutfağımızı tanıttıktan sonra terasımıza geçebiliriz. Terasımızın pergolesi yapılmış. Bir kısım ayrı bırak, balkon gibi de düşünebileceğiniz gibi bir kısma kadar yapılmış. Daha iyi olmuş. İsterseniz siz burayı kapatabilirsiniz cam balkonla ve ekstra balkonunuz da kalabilir. Yan tarafla bağlantıyı kesme amacıyla da güzel bir burada kapatma işlemi var. Terasta da mutfağımız var. Siz gerçekten burada da çok rahat bir şekilde yaşam sağlayabilirsiniz. Yaz kış burada oturmanız çok keyifli. Yan binamız bizden alçakta. Etraftaki binalarla alan mesafemiz iyi ve şu an Ege Caddesi. Ege Caddesi de popüler bir cadde. Buradan McDonald's, Teknosa, Carrefour'ya, aynı zamanda da Cuma Pazarı'na, sağlık ocağına, süpermarketlere gidebiliyoruz. Hemen şu karşı binamızın altı BİM. Hatta tabelası gözüküyor. Yani çok güzel, çok nezih, harika bir yazlık değerli izleyenler. iki buçuk milyon T L satış fiyatımız var. iki buçuk milyon T L'den ufak bir pazarlığımız var. Civardaki daire fiyatları şu an iki buçuk T L ve biz onun iki katı büyüklüğünde iki artı bir dubleksi bu fiyata veriyoruz. Evet değerli dostlarımız, görmüş olduğunuz gibi harika bir dubleks. İlk girdiğimizde hemen güzel bir vestiyer, portmantoluk yerimiz var. Hemen aynı zamanda merdiven altında da kullanabileceğimiz bir kiler alanımız mevcut. Yine yerlerimiz fayans devam ediyor. Dış kapımız beyaz. Katta iki daire, bir tane de komşumuz var. Burası banyo, W C, termosifonu takılmış, çamaşır makinesi için yerimiz mevcut ve bir kişinin rahatlıkla duş alabileceği büyüklükte duşakabin. Havalandırması da mevcut. Termosifon.
Gömme rezervuarlı klozet bu arada değerli izleyenlerimiz. Burası ilk çocuk odası ya da yatak odası olarak değerlendirebiliriz. Yine yerlerimiz fayans, duvar boyalarımız yenilenmiş ve burada bir adet de kasamız bulunuyor. Siz de bu kasayı kullanabilirsiniz. Burada güzel bir kasa. Burayı daha sonra bir yine beyazla boyadıktan sonra görünmez gizli bir kasa. İsterseniz tabloyla da kapatabilirsiniz. Diğer odamıza da geçiyoruz. O odamızda bir tane de balkonumuz var. İki balkon, biri Fransız, biri normal açık balkon. Yine bu odada da klimamız mevcut. Yerlerimiz fayans ve baktığımız zaman Fransız balkondan da ön cepheye hakimiz. Klimamız Samsung Dijital Inverter son nesil. Burada sinekliğimizde, sinekliğimizi de açtıktan sonra güzel bir balkon alanımız var. Burada çok sakin, çok elit Çamlık Mahallesi'nde. Aslında Çamlık Mahallesi geçiyor değerli izleyenlerimiz. Fakat evet, bir sokak aşağımız Çamlık, burası Efeler diye geçiyor. Yani e, çok güzel bir yerdeyiz. Bu dairemizin fiyatı iki buçuk milyon T L. iki buçuk milyon T L'ye iki artı bir dubleks sahibi olabiliyoruz. Siz de detaylı iletişim için bizleri aramayı unutmayın. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler.